Arabalar böyle ilerliyor.
عشان ما أعرفش يعمل اللي انت بتعمله. ما فيهاش بقى اللعبة دي.
Tıka basa full. Her yer full şu an. Full. Yavaş yavaş ilerliyor her şey. Ama aslında yani bu araçların burada olmaması daha iyi olur da yapacak bir şey yok. Herkes bir şey satıyor. Yani buranın tadını turla falan kesinlikle alamazsınız. Turlar zaten sizi anlaşmalı olan yerlere götürüyor. Tek başınıza gezeceksiniz. Sora sora, öğrene öğrene. Abla bir dakika itiyorsun ama önde araba var ya. Abla ya bir çantadan bir şey mi çıkartacak, ne yapacak? Ahuy bizi mahvettin. Nasıl yapayım lan, bu nasıl bir çarşı ya? Arkadaş arabanın burada ne işi var ya? Afiyet olsun. Allah Allah. Abla bir saniye. Bunlar akit taşı falan değil ama arkadaş 10 kat para istiyorlar bir akit taşı. Türkiye'de 100 TL bileklik, 45 TL'ye de var ama burada hani herkes zaten belli. Armut gibi sırıtıyor herkes. Ama buralar kafe sokağı gibi. Armut gibi sırıttığı için herkes ne oluyor? Geçiriyorlar.
Doğru esnafı bulmak lazım alışveriş yapmak için. Doğru esnafı bulmadıktan sonra hepsi avcı. Ya ufacık bir soda açacağına 350 şey yazıyor. 350 Mısır parası. Yani Türk parasına göre 220 TL falan ya. Böyle bir şey var mı ya? Bir soda açacağı başka bir şey değil ya. Normal taşa 200 Mısır parası istiyor. Akit taşı bile değil ki. Bizde internette satılan plastik tesbihler 10 tanesi 120 TL iken <laughs> burada bir tanesi değil yani. Bu ne lan, bu ömürlük. Bu ömürlük galiba, duayı affettirme. Öyle gözüküyor. Ha, bakın şöyle. Tesbih lan, bunda 1000 tane mi 2000 tane var. Oo. Her yer tesbih.
سعد عاكس مصر.
Evet.
سعد عاكس مصر.
Bunlar hepsi plastik.
عشان اتصل عليك بالتليفون يقول لك عايز الصراحة اذا جيت. لا والله. طيب. طيب. بعد المغرب انا جيت.
Dedim ya, bütün taklit ürünler burada. Hepsi. Nasıl yapmışlar, nasıl etmişler. Hepsini burada toplamışlar. Ya arkadaş bu ne ya? Bura ne? Ha, bura şey. Bir de her yerde böyle tuhaf tütsüler yakıyorlar. Ya. Ehlen ve sehlen. Aa bak bura güzelmiş. Abla bir saniye. Heh. Oo. Burası bayağı bir güzel. Nargile.
بقول لك عايز تهد
ازيك يا جدو؟
Burası biraz daha sakin ama her taraf böyle kalabalık. Şükran.
Gucci, nice t-shirt. Huh? Louis Vuitton.
Şükran.
يعني التاني جت معاك.
Şükran. Lan burada böyle ara ara sokaklar var. Çok tuhaf ya. Burayı gezmek de bitmez bura. Çok büyük.
Yani paranızı sonuna kadar harcayabileceğiniz bir yer. Yavaş yavaş. <laughs> Şükran. Merhaba. Aynen. Çok güzel. Bir tane bunlarda çok güzel bir Hasan Şaş muhabbeti var. Yavaş yavaş Hasan Şaş maşallah diyorlar. Hasan Şaş'ı burada çok seviyorlar. Neden <laughs> bilmiyorum. Ama herkesin dilinde yavaş yavaş Hasan Şaş. Aha yine yakalamışlar birini.
يا شاء
Lan abi bu nasıl bir şey ya?
تعال تعال.
Nereden var mı bak? Aa, bunlar ne ya? Bu taş mı lan? Taşmış. Yer gök 15-20 sokak ara ara bütün caddeler hepsi böyle. Yani burada kaybolmamak imkansız. Neyse şuradan bir gireyim. Yoruldum. Aa, pardon özür dilerim. Ulan o da Amerikalı lan. Duymaz anlamaz ki. Yavaş yavaş. Piş, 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 piş. Yavaş yavaş Hasan Şaş. Bak şimdi aralara bakın. O ne lan? Kadın iç çamaşırı hem de yıldızlı. Bakın böyle ara sokakları dolu.
انت بقالك كتير ما بتفتحش انت خالص.
Her yer esnaf. Her taraf böyle. Esnaf dolu. Böyle ara ara bütün caddeler esnaf. Hepsi şükran. Şükran. Abi çok mutlu insanlar yani hiç suratını eşkitmezler. Abi nasıl bir sokak ya? Şimdi buraya girdik. Şimdi çarşıdan çıkmamız lazım. Pardon. Yavaş yavaş Hasan Şaş. Abla. Allah Allah. Burada da birkaç tane çay içme yeri vardı. Tabii ben de şimdi kapatıp içeceğim bir tane çay. Akit mi? Akit'e benziyor ama akit değil. Selamünaleyküm. Başım ağrıdı ya. Böyle nasıl bir şey ya? Şükran. Şükran. Bukra. Bukra, Şükran. Ha kara kedi uğursuzluk getirdi buradan.
Ah bu ne ya? Bakın. Daha ben yarısından çıktım. Yani bir çarşıyı bitirmek imkansız. Buraya en az 2 saat, 3 saatlik bir video lazım. Bir de harita çıkarmak lazım. No. Ya. Abi bu sokak bitmez ya. Şükran. Her taraf cıvıl cıvıl. Her taraf hediyeli eşya. Aha bu kara kedi biraz önce de buradaydı lan. Lan oğlum nereden çıktı bu? Bak işin baş.
جايب خواتم مثلا، جايب بتاع.
Aman koyayım bu ne? Lan rahat durun lan. Yavaş yavaş açan saç. Abi nereye geldik be? Nereye geldiğimizi de bilmiyoruz. Aman Allah'ım. Burada Ammo diye de bağıramıyor. Bu ne? Mango. Tadı güzel değil bunun. Yedim. Tadı çok kötü. Boşuna parasını veriyor. Ulan kaybolduk. Nereden çıkıyor? Yapacak bir şey yok. Bir de böyle girsem. Bu ne ya? Bu ne? Patates. Patates satıyorlar. Patatese benziyor yani. Arkadaş. Yeter ki para harcamak iste.
كده. أيوه على جميع الأسئلة.
Şükran.
إيه؟ تعالى خد فكرة هنا اهو.
Şükran. Amına koyayım o kadar ulan var ya zıplıyorlar aynı. Şikidom şikidom. O da kafayı yemiş amına koyayım. Amına koyayım. Aha.
ساعدنا من
اتفضل يا أستاذ، تعالوا نورونا ب 10 جنيه هنا الهدايا.
Bu esnaf düzgün birine benziyor vallahi. Gözlükleri satıyor hepsini. Bakın şapkalar hepsi marka. Marka dediğimiz tabii ki çakma, taklit. Çakmakları sarmışlar. O kadar hediyelik ürünleri sarmamışlar. Çakmakları sarmışlar. Çakmağı çalıyor çünkü erkekler. Adam hediyelik eşyayı ne yapsın? Çakmağı alıp gidiyor. <laughs> Amına koyayım. <laughs> Bu erkekler her yerde ipne ya.
ايه؟ طب اعمل إيه دلوقتي؟ أنا بكلمك وأنا بموت.
Lan.
عصير ليمون.
Sağ ol. La. Yavaş yavaş aşan sar. Ay abi. Abi telefonun şarjı bitecek. Bir de çay içmem lazım. Evet. Akit mi? Yok. Plastik. Ay abi. Arkadaş böyle olmaz ya. Alacağımdan değil zaten. Almıyorum da. İşte böyle de olmaz ama. Belki alırım. Bu ne? Çanta. Neyden ama? Aslında güzel bir şey. Ama karton. Kardeş bunlar tehlikeli adamlar. Bunlar hiç affetmiyor. Yapıştırıyor. Hiç. Adam hiç. Direkt. Yabancı görmesin.
اوريكي بقى.
Lan ben bu termosu nasıl bu kadar ucuza aldım? Bu da ekmek. Şöyle. Akıyor.
ما دام ما فيش شغل ونيله
يلا نروح حتى لو ولا
الساعة كام؟
Polis geliyor. Gel akıyor.
باين عليك
Amına koyayım, milletin üstüne sürüyor.
سايب حياتك
Ulan böyle polis mi olur lan? Bunların polisi böyle. Hepsi kornaya alışmış ama. Kornasız yapamıyorlar. Uber. Bunlar hepsi Uber. Bunların Uber'i de böyle. Motoru çok meşhur. Aha şarj.